SolidWorks P D M iki bin yirmi iki, tasarım ekibinizi organize ve haberdar ederken tasarımlarınızı zaman ve bütçe açısından kontrol altında tutmanızı sağlayan yeni güçlü özellikler sunar. Yoğun zamanlarda iş arkadaşlarınızın neler yaptığını bilmek oldukça önemlidir. SolidWorks P D M iki bin yirmi iki ile fare imlecinizi yeni giriş ikonu üzerine getirmek, durum notunu düzenlemenize hızlı erişim sağlayarak günlük aktivitenizi güncellemenize izin verir. İş arkadaşlarınızın neler yaptığını öğrenmek istediğinizde ise basitçe fare imlecini kullanıcı adının üzerine getirmeniz yeterli olacaktır. SolidWorks P D M iki bin yirmi ikide yeni olarak Bitmap ön izlemesi ile eDrawings ön izlemesi arasındaki geçişiniz özel buton sayesinde daha erişilebilir hale getirilmiştir. Modellerinizi sorgulamak eDrawings masaüstü arayüzü ile artık her zamankinden daha kolay. Bu tanıdık arayüz tüm seçenekleriyle birlikte ölçme aracı gibi yaygın olarak kullanılan komutlara erişim sağlıyor. Ayrıca bileşen unsur ağacına tam erişim sağlayarak model geometrisi ile bileşen listesi arasında eş zamanlı görüntüleme yapmanıza olanak tanır. Tasarım maliyetlerini kontrol altında tutmak, sıfırdan tasarım yapmak ile geçmiş tasarımların kullanımı arasındaki ince dengedir. Örnek olarak yeni tasarımınızda ultra hafif plaka parçasına ihtiyacımız olduğunu varsayalım. SolidWorks P D M iki bin yirmi iki lisanslı Exalead OnePart ortamınızı P D M Professional içerisine entegre etme yeteneğiyle geliyor. Exalead OnePart, kasadaki dosyalarınız hakkında derinlemesine bilgi edinmenizi sağlayan güçlü bir arama uygulamasıdır. OnePart yalnızca sonuçları size sunmakla kalmaz, aynı zamanda üç boyutlu benzerliğe sahip parçaları da vurgular. üç parçayı da seçmek en az ağırlığa sahip olanı bulmak için yan yana karşılaştırmamızı sağlar. Seçilen parçayı tek tıkla SolidWorks'te açarak ikiz bir parça oluşturma maliyetinden kaçınırken montaj tasarımlarınızı tamamlamanıza olanak sağlar. Teknik resim dosyalarının güncellendiğinden emin olmadan tasarımlar tamamlanmaz. SolidWorks P D M iki bin yirmi ikide getirilen teknik resmi aç komutuyla teknik resmin adı veya kasada hangi konumda bulunduğuna bakmaya gerek kalmadan teknik resme erişme yeteneği geliyor. Bu komut P D M eklentisinde fare sağ tık menüsü ile bileşenin teknik resmine hızlı erişim de sağlamaktadır. SolidWorks P D M iki bin yirmi iki ile birlikte admin kullanıcı ile P D M'e yeni kullanıcı eklemek her zamankinden daha kolay. Kullanıcı ve gruplar tek sekmede birleştirilerek daha kolay bulunması sağlanmıştır. Ayrıca kullanıcı özellikleri bilgi kartları da güncellendi. Active Directory kullanıcıları için profil resmi artık doğrudan içeri aktarılabiliyor ve daha fazla bilgi alanı da mevcut. Bu da özellik bilgilerinin eşlenmesini kolaylaştırıyor. Grup özellik kartında admin kullanıcılar artık Windows grubu adının üzerine daha açıklayıcı bir ad yazarak sekmede tanımlamayı kolaylaştırabiliyor. Şirket standartlarını sağlama yeteneği SolidWorks P D M'in en önemli özelliklerinden biridir. SolidWorks P D M iki bin yirmi iki ile birlikte detaylar modunda kaydedilmiş teknik resimlerin geçişlerini engelleyebilirsiniz. Engelleme yeteneğine ek olarak detaylar modunda kaydedilmiş teknik resim dosyaları için yeni bir sistem değişkeni de dahil edilmiştir.
Bu yeni değişken veri kartlarında kullanılarak teknik resmin bulunduğu duruma gelişmiş bir detaylandırma sağlamaktadır. Tedarikçi tasarımlarını alınan formatlarda kullanmak, tasarım sürecini hızlandırmanın kolay bir yoludur. SolidWorks P D M iki bin yirmi ikide Web iki arayüzü bu formatlarda tam ön izleme yeteneği sağlar. Web tarayıcınızda STEP, I G S, Parasolid, S D L, J T ve A C I S formatlarının tümü doğrudan görüntülenebilir. Ayrıca SolidWorks P D M iki bin yirmi iki ile birlikte Web iki arayüzünde veri kartı özelleştirilmesi yapılabilir. Proje adı ve proje numarası gibi özelliklerin kart görünümünden kaldırılması artık yönetim panelinden kolayca gerçekleştirilebilmektedir. Veri kartında bulunan her değişkenin kontrolü için web kartında göster seçeneği artık mevcut. Ek olarak özel bir web kartı düzenleyicisi aracı da eklenmiştir. Bu araç değişken adını görüntüleyen alanları yeniden adlandırmanıza olanak tanır. Kartın düzeni ağaç yerleşimine değiştirilebilir. Bu da admin kullanıcıların özellikleri istedikleri yere sürükleyip bırakmasına olanak tanır. Değişiklikler kaydedildikten sonra tarayıcının basit bir şekilde yenilenmesi görünümü güncellemektedir. Yeni kullanıcı kontrolleri, arama entegrasyonları ve ön izleme yetenekleriyle SolidWorks P D M iki bin yirmi iki üretkenliğinizi en üst düzeye çıkarmak için ihtiyacınız olan araçları sağlar.